Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir dakika şöyle hemen boyumu büyüteyim. Bug'a girmiş.
Eksiye basar.
Ha tamam. Güzel oldu. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere kilitli yerlere nasıl girileceğini göstereceğiz Brookhaven'da. Ömer bu fikri bir tane adam uygularken görmüş oyunda.
Evet.
Bu arada sesim biraz patlamalı, cızırtılı veya alçak geliyor olabilir. Kusura bakmayın, yeni mikrofon falan kulaklıktan olabilir. Tam bilemiyorum, ayarlamaya çalıştım ama. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yapacağız zaten o dediğim şeyi. Ama öncelikle like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de Brookhaven'da bir uçma hilesi vardı. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Hala yapılıyor değil mi? Yapılıyor, yapılıyor.
Yapılıyor, ben de ararım.
Evet şimdi ilk olarak arkadaşlar hile için evet şuradan bakın sağ üstteki şu yerden boyumuzu eksiye full eksi yapacağız.
Boyumuzu küçültüyoruz.
Evet 0.4'e kadar yapıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar eşyalardan şu patates çuvalını alacağız.
Evet şimdi patates çuvalını alıyoruz.
Elimize.
Bakın şu çuval işte. Patates değil de çuval.
Şimdi arkadaşlar çıkalım yukarı.
Şunu da alalım. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel patates çuvalı. Şimdi bu böyle milletin evine gireceğiz. Heh mesela bu.
Mesela bu almamış ki.
Kilitli mi? Almamış ama nasıl böyle duruyor?
Şurayı şey yapmış.
He.
Neyse biz şimdi ilk VIP yeri gösterelim o zaman.
Evet şimdi arkadaşlar göstereceğiz. Heh.
Şimdi VIP mesela arkadaşlar bu sahip olunmayan evlere girmek için market arabası gerekiyor. Patates çuvalıyla girilmiyor.
Evet patates çuvalıyla bunlara girilmiyor arkadaşlar. Bunun için market arabası gerekiyormuş.
Şimdi arkadaşlar bir arkadaşınız kapının ucunda duruyor. Sonra market arabasıyla geliyor, bir anda şöyle yapıyor ve içeri giriyor.
Evet gördüğünüz gibi alınmayan bir eve girdik arkadaşlar. Bomboş şu an, kimse yok. Normalde girilmiyor buraya. Kilitli de değil.
Mesela çıkartmak için de yine dur bir dakika.
Çıkar şimdi aynı şekilde. Arkadaşlar kaldım burada. Hadi buyur. Heh tamam.
Böyle çıkartılıyor.
Şimdi burası normalde arkadaşlar VIP bölümü. Burası Robux alınıyor. Şimdi mesela adam böyle Robux'u aldı. Size böyle patates çuvalıyla gireceksiniz. Ve bu şekilde beleş bir VIP yeriniz olacak sizin de. Mesela Ömer al burayı.
Alamıyorum ki, adam şey yapmış.
Burayı al.
Nereye?
Burayı.
Oraya alınmıyor.
Nasıl alınmıyor?
Neyse biz yukarıdaki evlere gidelim o zaman şimdi.
Bura nere?
Bu şey markete çıkıyor.
Ha. Gördüğünüz gibi marketin kapısından direkt geçtim. Aha açılıyormuş.
Mesela arkadaşlar bunu balkona da girilebiliyor.
Dur Ömer apartman al hemen bir tane, oraya gidelim.
Üst kata doğru gel benimle. Gel benimle.
Niye?
Evleri göstereceğiz ya.
Şu ışınlanma yeri yok mu?
Ha, doğru, şundan doğru.
Bakın arkadaşlar mesela burada biri var. Bakalım bir şey, kapısı kilitli mi? Kapı kilitli değil. Kilitlesene lan kapını abi. Bu devirde olmaz ki, kilitle kapıyı.
Bakıyorum da ev yok ki.
Ha, kilitledi.
Heh.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kilitledi arkadaşlar şu an kapıyı, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde giremiyoruz. Şimdi patates çuvalını çekiyorsunuz buradan. Tak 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 diye hızlıca basıyorsunuz üstüne. Yani şunun üstüne basacaksınız bu şekilde. Ve içeri giriyorsunuz.
Şimdi mesela üst kata çıkalım.
Çıkmak için de aynı şekilde böyle yapıp çıkabilirsiniz.
Mesela arkadaşlar üst katta balkon var.
Lan. Heh.
Abi gir içeri.
Şöyle hemen
Üst katta balkon var arkadaşlar.
milletin özeline girebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde.
Mesela şu burada abi balkon.
Ha, bu şekilde burada.
Burada balkon normalde çıkılmıyor arkadaşlar hiçbir şekilde. Tıkla istiyorsan abi üstüne.
Evet, kendi evi olsan da çıkamıyor değil mi buraya?
Evet.
Balkona çıkılmıyor.
Yine patates çuvalıyla böyle çıkılabiliyor.
Evet, patates çuvalıyla bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir şekilde çıkıyorsunuz. Görüyorsunuz, evin sahiplerini buradan <laughs> gönderdik. Şimdi boyumuzu büyütebiliriz mesela, değil mi?
Evet.
Evin içinde büyük olarak gelebilirsiniz ama patates çuvalı büyükken işe yaramıyor arkadaşlar.
Evet.
Bakın görüyorsunuz, ne kadar hızlı yaparsam yapayım olmuyor. O yüzden boyunuzun küçülmesi çok önemli.
Çok.
Çok. Şimdi geri çıkıyorsunuz buradan bu şekilde. Oh, yatak. Para falan koyulmuyor değil mi? Hiç Brookhaven oynamadığım için. He?
Para yani banka var. Patlatılabiliyor.
Öyle mi?
Hı. Mesela banka burada. Mesela bomba oluyor da ben de bomba baklı. Mesela şeyden oradan şey bomba al.
Bomba.
Silahların orada olması lazım. Heh, solda. Al. Bomba yere bırak. Şimdi bak bomba ritüeli var. Bomba patladı, paraları aç.
Aa, paralar.
Al üstüne tıkla üstüne.
He. Ohoho, zenginiz arkadaşlar. Milletin parasını çalabilirsiniz.
Seni tutuklayacağım. Ya.
Adamlara bildirim gidiyor mu? Paranızı çaldılar falan diye.
Herhalde. Banka soygunları diye bir şey yok, banka değil de bilmiyorum, öyle bir uyarı geliyor herhalde.
Ha. Çünkü lazer falan filan vardı. O anlaşılmış olabilir. Şöyle hemen aşağı inip başka evlere de girelim. Çıkmadan da şöyle bir evi patlatmak istiyorum aslında ama.
Keşke şey açılsaydı ya. Mangal. Mangal açılsa başkalarının tarafından evi yakardık.
Oluyor mu?
Evet. Ben şeyi açık unuttum da bir süre sonra ev yanıyor.
<laughs> Patlattım evi kaç. Başka bina yok mu?
Mesela daha deminki yere gidelim mi tekrar bir bakalım.
Tamam. Hemen arabamızı çekelim, motorumuzu. Gerçekten çok hızlı bir motor bu arada. Gitmiyor ki.
Ben scooter'la daha hızlı gidiyorum. Evet.
Yo. <laughs> Evet, şu şekilde hemen apartmana giriyoruz.
Almış mı?
Yok, burası boş, gel.
Ha, tamam, sen sahip ol istiyorsan.
Burada biri var. Kim bu?
Ha, dur bu VIP.
VIP yeri alsa çok iyi olur. Hemen içine gireriz. Çok epik. Aa, alıyor burayı.
Gel ha buraya.
Almıyor.
Al.
Alsana, ben alacağım bak.
Heh.
Ha. Alıyor mu?
Alıyordur herhalde. Almadı. Abi götürüyor seni.
Aha, aldı. <laughs> Gösterme, sen al bir de.
Tamam, ben alayım.
Niye kimsenin evi yok şu an, ben anlamadım ki.
Ben mesela bunu aldım.
Buradan geçiliyor mu?
Oradan geçilmiyor. Bisiklet yeri aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle şeylerden falan da geçiliyor. Neylerden? Çitlerden falan, hani bir tane evin etrafı çitlerle kaplıyor. Oradan da geçebiliyorsunuz bu şekilde.
Evet.
Camdan geçilmiyor.
Mesela arkadaşlar garajdan da geçiliyor adamların.
Evet, garajdan da geçebiliyormuşsunuz.
Mesela arkadaşlar kilitledim kapıyı. Ve girdik yine de.
Evet, çok hızlı bir şekilde basmanıza da gerek yok aslında, böyle tak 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 yapıyorsunuz.
Mesela arkadaşlar bir tane ev bulalım, garajından da girelim. Ha?
Tamam.
Hemen ben ışınlanmayla
Arkadaşlar çok yapmayın, kolunuz ağrıyor. Çok pis kas yaptım bu arada.
ben evi şey yaptım.
<laughs>
11'e ışınlan abi direkt.
11'e mi?
Işınlan oraya.
Tamam.
Bak şimdi burada garaj var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela buraya basınca da açılmıyor bu arada. Bombayla olmuyor abi her şey.
Nasıl olmuyor?
Sonra patates çuvalını yine arıyoruz. Oradan da gidiyor. Buradan da girdi arkadaşlar.
Evet, buradan da girebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Şöyle Ömer'in sesi de az geliyor olabilir. Kulaklıkla mikrofon olduğu için.
Abi ne yapıyorsun?
Tamam, çıktım arkadaşlar.
<laughs>
Kolum çok kötü ağrıdı ama. Ha. Bir daha. Tamam. Bu sefer tekte girdim. Ha, Ömer şey yapmış onu. Şöyle şuradan dışarı da çıkalım. Tamam. Burada beleş bir jacuzzi var arkadaşlar. Var arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar çitlerden giren giriliyor. Gösterelim.
Bakın görüyorsunuz, çitlerden de geçebiliyorsunuz şöyle. Ha, tamam. Ne oldu Ömer? Ha, tamam. Milletin evini de patlatabiliyorsunuz. Şöyle geri girelim hemen. Oo, tamam. Oh. Mangal var değil mi burada?
Evet.
Bunu yakamıyoruz değil mi biz?
Yok. Başkaları olsa belki yakılabilirdi de. Yani kendi ev sahibi yakabilir bir tek herhalde.
Patlatsam.
<laughs>
Nasıl olmuyor? Olması lazım. Buradan geçiliyor değil mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar işte bu şekilde müthiş şeyler yapabilirsiniz. Milleti girip trolleyebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar Amerika'da saklambaç oynarsanız da güzel bir yer göstereyim. Burası. Ama boynunuzu küçültün abi. Dolabı açsana. Dolabı aç bir. Hayır.
Hangi dolap? Bura mı?
Dolap. Ha?
Açılmıyor.
Niye açılmıyor?
Bilmiyorum ki. Kendi evim değil ondan mı?
Ha doğru. Ne arkadaşlar, error verdi oyun. Neyse ben çıktım. Arkadaşlar o buzdolabının içine atıp boyunuzu küçültüp o buzdolabının içine girin, sonra kapağını kapatın arkadaşlar, siz de bulamaz. Tabii tavsiye olsun.
Ah, kolum çok kötü ağrıdı.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Şurada bir ev daha var.
Bay bay. Tamam git ben.
Buna da gireceğim. Kilitliyse gireceğim. Kilitli değilse videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle kilitlidir. Kilitli değil mi? Ah tamam.
Arkadaşlar bu şekilde adamları trolleyebilirsiniz.
Evet bakalım içeride biri var mı? İçeride biri yok. Temiz ev bize kaldı.
Mesela arkadaşlar böyle evet.
Pas kasa değil mi bura? <laughs> Paraya çökelim hemen. Ha, güvenlik beni bulmuş. Bir tane de şöyle hediye olarak bırakayım bir tane daha.
Parayı geri mi koy?
Ha şimdi adamlar gelecek mi?
Bilmem, isterlerse gelir herhalde. Mesela sen polisi ara abi.
Aa bu ne?
Ha, dur çıksana, o neydi? Ha, orada şezlong var. Mesela sen polisi de arayabiliyorsun. Bak abi çantaya tıkla.
Çantaya mı tıklayayım?
Aha. Bak oradan yukarı çık, en yukarı. Telefona tıkla. Telefonu al eline, şuradaki telefon şeyine tıkla. Oradan polis işçileri ya. Öyle aranıyordu ama.
Tamam aradı ver. <laughs>
Öyle aranıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video buraya kadardı.
Evet.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay. Puf. Şöyle hemen durdurmam lazım.